Financial Times gazetesi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başlatılan soruşturma sonrası yatırımcıların tedirgin olduğunu yazdı sayın seyirciler ve yatırımcılar açısından en büyük belirsizliğin ise Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın görevden alınma ihtimali olduğu belirtildi sayın seyirciler ve ekonomistlere göre sıcak paracılar Şimşek ve Karahan ikilisini karlarının garantisi olarak görüyorlar.
Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan ikilisi sıcak paracıların Türkiye'ye giren paralarının sigortası ve karlarının garantisi.
İngiliz ekonomi gazetesi Financial Times yolsuzluk soruşturmasından tutuklanarak görevinden uzaklaştırılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile ilgili yazı kaleme aldı. Merkez Bankası'nın sadece birkaç gün içinde yirmi beş milyar dolar harcadığını öne süren gazete, yatırımcıların hala Türkiye'ye mesafeli durduğunu belirtti.
Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan onların paralarının bir nevi sigortası, bir nevi garantisi.
Financial Times'a göre yatırımcıların en büyük endişesi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan görevden alma ihtimali.
Mehmet Şimşek ne yaptı? yüzde elli faizle Türkiye'ye giren sıcak parayı Merkez Bankası kasalarına koydu, değil mi? İlk alarm durumunda Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan ikilisi paraları hemen piyasaya sürerek yurt içine girmiş olan sıcak paranın zarar etmeden dövize kavuşmasına ve Türkiye'yi terk etmesine neden oldu.
Yazıda bu ekip iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra derinleşen ekonomik krizi frenlemek için göreve gelmiş ve finansal toparlanmanın mimarı oldu ifadelerine yer verildi.
Ne yapıyor Merkez Bankası? Kasalarında tuttuğu dövizi bunlara anında teslim ederek ve ucuza teslim ederek, bakın oradaki kritik nokta odur. Hem teslim etmek hem de ucuza teslim etmektir. Hem elde ettikleri karı garantiye alıyor hem de paralarına e, herhangi bir sorun olmadan kavuşuyorlar.
Ekonomistler Şimşek ve Karahan ikilisini karlarının garantisi olarak görüyor.
Mehmet Şimşek ve Fatih Karahan ikilisi sıcak paracıların Türkiye'de soktukları dövizin hem sigortası, yani parayı geri alabilmelerinin sigortası, hem de bu parayı geri alırken ucuza geri almalarının da garantisi.